Bolca güllerini derenin olmaz. Nazar yaraların sarının olmaz. Aman ağla benim için, yan için için. Nazar yaraların saranın olmaz. Aman ağla benim için, yan için için. Muhsin'in dağları dağlardan dağlar inliyor. Dostum ağlayıp da düşman gülüyor. Muhsin'in yerini biri biliyor. Ölenece ben Muhsin'e yanarım. Yavrusu oturmuş boyun büküyor, annesi de dolu gibi döküyor. Bilenler de keklik gibi sekiyor, ölenece ben Muhsin'e yanarım.
Kapımın ufacık bir yazı, yemlik toplar gelinden kızı, alnıma yazılmış bu kara yazı, silem dedim silinmedi. Şu Almanya geldim geleli gülmedi yüzüm, söyledim Alman polisine vermedi çalışmaya izin. Almanya dedikleri domuzdur yedikleri, işte geliyor polis dedikleri, çıkıp gezemez oldum Almanya seni. Elimi uzatsam elim ermez, gözümü açsam arada karlı dağlar var, gözüm görmez. Burada da turistlerin halinden kimseler bilmez, kesildi yollarım gelemez.
Evimi barkımı çöle döndürdün, dostu ağlattım, düşmanlarım gülüktür. Perişan halimi göre mi geldin soysuzun kızı? Yürek yaralı, gönül hicran dolu. Çok günler geçirdim karalı yasınan, bugünkü gününe çok şükür Mevlam, şükran borcunu eda etmek nasip eyle Mevlam.
Arabistan sana nettim neyledim, yıllarımı geri ver de gideyim. Paran pulun senin olsun istemem, yıllarımı geri ver de gideyim. İşin çoktu, aşın vardı vermedin, önüme bir bolca sofra sermedin, ben ağladım gizli gizli görmedin, yıllarımı geri ver de gideyim. Zengin edecektin hani ne oldu, gözüme yaşlarla kumların doldu, en güzel günlerim sende kayboldu, yıllarımı geri ver de gideyim. Yuvada yavrular öttü kuş gibi, fırtına kopardın kara kış gibi, oturdun bağrıma tonluk taş gibi, yıllarımı geri ver de gideyim.
Sırma saçım duman dolan, boyunda kurbanın olan, benden başka yar seversen, bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın Yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuran, ölüm gitmez zoruma. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuran, ölüm gitmez zoruma.